Ay ay ay, ödüm koptu be kanka. Neyse şöyle geçeyim. Hoca da birazdan gelir umarım. Of kanka. Keşke hiç bitmeseydi şu Brawl Stars'ta okula hasta olup gelseydik. Siz şapşallar, siz de iğrençler, siz de kokuşuklar. Kanka bu ergenlikten mi geçiyor? Bilmiyorum vallahi, hiç umurumda değil. Seni kötü kokuşuk pis şey. Evet bak bu sefer umurumda oldu, evet. Kesin ergenlikten geçiyor kanka. Ay, kitabım düştü. Ya gel buraya. Ay çocuklar çocuklar. Niye açtığıma inanamazsınız. Neyse şöyle geçeyim. Ay çocuklar ziller bozulmuş. Dersi 3 dakika önce başladık. İnanabiliyor musunuz? Aa, ışığı kim kapattı? <laughs> Işığı ben kapattım. Ni ha ha ha. Hi hi hi. Evladım yerine geç yahu. Belli değil ne yaptığınız. Geçeyim ben de yerime şöyle. Ben de yerime geçeyim. Çocuklar. Efendim hocam. Bitirmek üzere olduğumuz üçgen prizma konusunu işleyeceğiz. Bugün son şeyi. Sonunda be, çok pislerdi. Ay kitabı elimi sürmeyeceğim hayatta artık. Ah, neyse ben kitabı çıkarayım şurada. İşte. Çocuklar ben kitabımı bulamıyorum. Hocam size katalog olacaktı. Çıkmıyor, çıkmıyor. Oh be, çıktı sonunda, şunu alayım. Evet çocuklar, ben kataloğumu açayım. Sayfa 140, üçgen prizmalar. Evet, dediğim gibi sayfa 40 yapacaktık galiba. Evet, 49 ya da 40'ı yapıyoruz. Bakayım. Birisi benim içirdi. Ay paspas paspas. Seni seviyorum ama artık şunu çıkmasa ya. Yeni paspasa ihtiyacım var benim. Kahvem döküldü. <laughs> Oy. Hemen efendim, sorun etmeyiniz. Paspasçım bak şimdi. Siz ayrılmayacaksınız. Evet, bu paspas beni dinlemiyor. Yarım saat sonra. İyi, çık çık. Hocam ben en iyisi bunu dersten sonra yapayım çünkü sizin dersinizden aldım. Ya paspas be, sen çok kötüsün. Neyse çocuklar. <laughs> Kahve kutumu kaldırayım da geri dönüşümü atayım. Çocuklar bizim geri dönüşümüz nerede? Beyin atayım hocam. İşte attım. Fark etmeden ders bitmiş çocuklar. Bugün ilk dersten sonra okul bitiyor. Yok, okul bitmiyor, evet. Bugün sadece 2 ders olacak çünkü bugün bilmiyorum. Bugün müdür dedi. Ben de bir şey yapmıyorum artık. Çıldırmak üzereyim. Of, öğretmenlik çok zor işmiş. Neden mesleğim öğretmenlikse artık. Uy. Şunu. Gel telefoncuk. İkinci derste benim çocuklar. Kanka! Hoca kesin ikinci dersinde sınav yapacak. Ben hazırlanmalıyım. Ah ayağım ayağım. Ah takıldım. Seni pis leke. Neden birleşemiyorsunuz? Ayrılmayın. Ayrılmayın. Uy. Tamam ben yapıyorum. İlk yardım geldi. İyice battınız he. Ben çıkıyorum. Ben de. İyi, çıkamadım. Hocam çıkmıyor. Ah, ay. Leke ilk defa dik durdu. Fark ettik de. Ay çocuklar, kurumlar çektiniz resmen. Fark ettik de kafeteryaya buradan gidilmiyordu. Buradan gidiliyordu. Çıktı çıktı çıktı. Çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım. Aa, bunu bez olarak kullanabilirim. Sopa, sana artık ihtiyacım yok. Çekil evladım. Bu lekeyi kim döktüğünü bulursam he. Neyse. Ay çıktı. <laughs> Ay çıktı. Ben şimdi gidiyorum bezimle. Neyse ben sınav tekrar yapayım.
Kanka sen bir şey söyleyebilir miyim? Evet. Yeni çıkan diziyi duydun mu? Hayır. İçinde Çilek adlı bir oyuncu var. E'si? E? Işıklar söndü. Ay. Neyse. Kanka duydun mu yeni çıkan şeyi? Ya kaç defa diyeceksin? Evet duydum. İşte onun için Çilek adlı bir oyuncu varmış. Hii, Çilek diyorlar Çilek. Ben bunları hemen bakmalıyım ya. Çilek diyor bunlar. Çilek diyor bunlar. Ay, ay çok pardon bir kabahatmiş dedim. Neyse. Ben çiçekleri koklamaya gidiyordum. Mis gibi çiçeklerimiz var. Ya koklarken de şunları bir misafir edeyim kendime. Şöyle bir kulağım orada, bir kulağım da burada. Ha, ben biraz kesip biteceğim her şeyimi. Kanka işte orada çilek adlı bir çilek var ya işte çilek adlı çilek adı olan bir tane mini. İşte o geldi. Ay. <laughs> İşte geldi o oyuncu. Duyamıyorum, fısıldadılar resmen. Ha, şöyle geçeyim. İşte pat kapı çat kapı pat çapı kat çapı pat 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 diye gitti hemen. Ya evet ya, ödevini yapmadığımı söyledi. Ya kanka. Gerçekten onu ben söyleyecektim ama. <laughs> Tamam kanka ben sustum. İşte dediğin gibi öyle oldu. Sonra gerçekten arkadaşını suç atmak nedir yahu? Sonra öğretmenin kafasına pis dışkılı bir tane balık suyu attı. Balıkla birlikte bir balık. Rahmet eylesin. İşte öyle. <laughs> Hemen çilek suyu. Çilek çilek çilek. Din din don din. Ay evladım bırak beni be. Of. Bugün hiç. Ya çocuklar yerinize geçin.
Kataloğumu gören oldu mu? Yedeğe de yoktu. Hayır yani. Bir de o vardı. Ben göremiyorum kataloğumu. Çocuklar, kataloğumu gören oldu mu? Olmadı. Ergenlik çağından geçiyor herhalde süslü. Sizi pis şeyler. Hiç sevmiyorum onları. Pisler, pisler. İşte demek istemediğim o süslü kelimeler. Aslında süslüce anlam veriyorum. M O R E K. Morek. Neyse. Salata. Çocuklar. Diğerlerini gören oldu mu? Çünkü derse başlamak üzereyiz ve yeni konuya geçeceğiz. Au, au, okey, okey, okey. Of. Çocuklar neredeydiniz bakayım? Hocam biz kantin, ben dürüst davranacağım hocam. Kantinden yemek çalıyordum ben. Hatta ikimiz. Hocam o yanlış oldu. Ben gittim kendi telefonumu şarj ettim. Cezasın ya. Müdürün odasına git hemen. Şaka şaka, yerine geç hemen. Ders başladı, 15 dakika oldu. Ne? 5 dakika oldu, yerine geç. Peki hocam. Hocam ben nereye geçeyim? Yerine evladım, yerine geç. Gel şuraya. Tamam çocuklar. Ay, pardon. Evet çocuklar. Bugün sizinle birlikte sakin sesimle bir ders işleyeceğiz. Gördüğünüz panomuz. Bunu yeni işleyeceğiz. Yastığın var mı? Evet var var. Dur çıkarayım hemen çantamdan. <laughs> Çıkmıyor. <laughs> Beni gıdıklayan bir şey var. <laughs> Uy. İşte burada. İşte yastık. Teşekkürler kanka. Ay ne oluyor be? Aa, öcü. Tüm okulu mahvet. Bravo sana. Pıt pıt pıt.
Pıt. Ay ne oluyor çocuklar?
Ses 1 2 3, ses 1 2 3.
Evet.
Tüm sınıflara bildirmekteyim ki okullardaki elektriklerin faturası arttı. O yüzden okulda 3 gün hafta diyorum yanlışlıkla. <laughs> 3 gün tatil. Çocukları öğlene uğurlayacağız.
<sighs> Çocuklar sıralarınızı düzeltmeden çıkmıyorsunuz. Benimkini düzeltin hemen. Cüzdanımı almadan gitmeyeyim. Başka ne dediler? Bilmiyorum. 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 Tamam. Uy, kusmak üzereyim. Yok, kusmayacakmışım. İlla sıraları ben mi yapacağım? İyi kanka olmuyor. Kanka. İşte bizimki böyle oldu. <laughs> Birkaç aksaklıktan bir şey demedik. Uf, bu sıraları neden yapmışlar? Neyden yapmışlar da daha doğru soru. Her şey kağıt gibi gidiyor, parçalanıyor be. Al bakalım. Geç sen. Gel kurşun kalemim gel. Gel makasım gel. Gel furut yazan kitabım. Ay şapoş. Benim canım acıdı. Ay, neden ben buraya geldim? Ben çıkıyorum. Ya gerçekten doğru mu dedikleri? Yani o zaman niye söyleyeyim ki ben sana? Ben gideyim. Ya neden sıralarımızı birleştirdiğimiz halde bozdular? O gitti. Kanka ben yastığı burada bırakıyorum. Hadi gel gel. <laughs> 3 gün tatil, 3 gün. Ben gel perşembe daha sonra da yapacağım. Tamam kanka. Kanka yarın görüşemeyiz. Görüşürüz. Ay sıralar. Geriye ikimiz kaldık. Ben muhatap olma. Niye?
Çocuklar lütfen çıkınız. Çünkü okulda 18 öğrenci kalmış ve lütfen çıkınız. Ses 1 2.
Tamam. Evet. Ne diyecektin?
10 saniye sonra çıkın.
Neden siz benim hakkımda o kadar kötü şeyler dediniz? Ne dedik? Çilek pismiş. Yok pis demediniz evet. Çilek gelmiş, kapıdan gelmiş. Ödevini yapmamış. Öğretmenin üstüne dışkılı balık suyu koymuş. Balık ölmüş. Onları mı diyorsun? Onlar bir tane Çilek diye bir tane film var. O yeni çıktı işte. Ondan bahsediyorduk biz. Aa, <laughs> o zaman benim evime gidelim mi? Olur. Çıkırt. İşte kapıyı kapattım. İşte burası benim evim. Yani gördüğün gibi burası benim evim. Yani benim odam. Vay canına, ne güzel bir odam varmış. Hiç bu kadar güzel bir oda görmedim. Evet. Evet, konuşalım. Neden benim hakkında öyle şeyler dedin? Okulda dedim ya, onlar bir filmin sözleri. Aa, gerçekten mi? Hiç haberim yoktu. Çünkü sormadım ki. Aa, neyse. Sormadım çünkü. O yüzden ne bileyim ben de. Ah, teşekkürler bu arada baget ekmek almak için uğradığınız için. Ah, baget ekmek. Ah, rica ederim. Ben biraz üşüdüm ya. Sorun değil. Önemli değil bu yaptıkların dolayısıyla.
Tatlım.
Efendim anne. Efendim? Efendim.
Bir tane arkadaşın geldi. Süslü galiba.
Evet.
<clears throat> Tamam mı kızım?
Girsin anne. <gasps> Dedikoducu. Ay, senin ne işin var dedikoducu şey? Ah, düştüm. Kapak gibi yapıştım. Böyle. Sen hepsini yanlış duymuşsun. Ben hiç öyle bir şey yapmadım. Çünkü bu bir filmin fragmanıydı. Yani sözleri. Evet, neden böyle bir şey yaptın arkadaşım? Ben... Dur kaçma, yakalayacağız seni. Ah, paket ekmek. Hı, dur çıkaralım da yiyelim. <laughs> İyi çıkmıyor paket ekmek. Yiyeceğim illa onu. İşte çıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben gördüğünüz gibi Gofret LPS Miniş Kulübü'nden Gofret benim ismim. O yüzden videonun bittiğini için söylemek istiyorum. Eğer istek videosu istiyorsanız veya bir minişimize bir şey yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmına yazınız ve onu biz okuyup hemen yaparız. Böyle şeyler başlamak istiyoruz. Eğlenceli olur diye ve sizi mutlu etmek istiyoruz kısaca. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.